Didim'den herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Didim'in içinde bir yolda durduk. Asfalt bir yol, ana bir yol. Ve etrafı sizlere gösterdim. Gösteriyorum da, göstermek de istiyorum. Herhalde bizim medeniyetimiz çöktüğünde 1000 yıl sonra, 1500 yıl sonra, belki de daha da kısa veya daha da fazla bilemeyeceğim ama bu medeniyet, eğer buna medeniyet diyorsak, diyebiliyorsak, bunun adı medeniyet ise bu çöktüğünde bundan sonraki medeniyetin temsilcileri, arkeologları Buraya kazarlar ve bu kalıntıları bulduklarında ne düşünürler acaba? Ben sizlere bir hayal gücünüzü canlandırıp hayal gücünüzü canlandırmanıza yardımcı olmak istiyorum. En azından ben ne düşünürdüm? Eğer o medeniyetin temsilcisi bir arkeolog olsaydım, onları bir senaryo haline getirmek istiyorum. Aslında yasak, böyle bir şey yapmayın demek istiyorum. Yasak kelimesi antipati toplayan bir kelimedir. Kurallara uymadığımızı başka bir dille anlatmak istiyorum sizlere. Eğer bizim medeniyetimiz, ya şu anki kurulan düzen, öyle diyeyim, çöktüğünde, yeni bir düzen kurulduğunda elbette bunlar yüzyıllar sürebileceğini tahmin edebiliyorum. Demin de dediğim gibi 1000 yılda olabilir, 1500 yılda olabilir. Burayı kazan arkeologlar şunları düşünürdü. En azından ben şunu düşünürdüm. Derdim ki muhakkak bu yol büyük bir kutsal tapınak yolu. Çünkü burada bütün kalıntılar var, bina kalıntıları var, her şey var. Bakın burada çeşitli medeniyetler karma karışık yaşamış diyebilirler. Çünkü dünyanın her köşesinden, her ülkenin bir kalıntısı var. Onu göreceklerdir. Demek ki burası medeniyetin beşiğiymiş diyeceklerdir. Şimdi kısaca şu yolu göstermek istiyorum sizlere. Bakın yolun sağlı solu her tarafı inşaat molozlarıyla, artık aklınıza ne gelirse öyle şeylerle dolu, çöplerle dolu, işin özü yani. Bunun arka tarafı da var. Arkaya giden yollar var. Sote yollar var. Oralarda dolu. Şu yolu kazan arkeologlar bunun yol olduğunu anlayacaklar. Çünkü burada asfaltı bulacaklar. Muhtemelen asfaltı bulmasalar dahi arkadaşlar burada kalıntı görmeyince sağlı sollu arkadaşlar şu molozları görünce, ben burada şu molozları hepsini göstermek istemiyorum. Görebiliyorsunuzdur. Benim de birazcık sözüme inanıyorsunuzdur. Uzaktan da olsa görüyorsunuzdur. Ve bunun dediğim gibi şöyle de gitmek gerekirse bakın şurada motorlu gidiyor, görebiliyorsanız o yol üzeri sırf moloz, çöp, her türlü atıkla dolu bir şekilde. Bakın şurada ileride ben çimento atığı dahi görüyorum.
Bunun arka taraflarına gidemiyorum. Buraları neler atmışlardır kim bilir. Onu ben tasavvur dahi edemiyorum yani. Ülkemizi, yurdumuzu, vatanımızı artık siz ne derseniz deyin. Bakın bu kadar çok seviyoruz biz. Ve arkeologlar bunu da tasdik edeceklerdir. Muhtemelen bir 1000 yıl sonra. <laughs> Artık atıyorum bu rakamları. Bakacaklar ki o burada medeniyet öyle bir gelişmiş ki bakın mermerleri işlemişler diyecekler. Bakın fayans yapmasını biliyorlarmış. Şu fayans şuradan yapılmış diyecekler. Betondan yapıyorlarmış binaları diyecekler. Diyecekler ve hayal güçlerini çalıştıracaklar. Başka yapacakları başka bir şey yok. Bakın betonları nasıl atmışlar, donup kalmış. Hatta çöpleri bile atmışlar, dalları. Hadi bu dallar geri dönüşümlü. Bunlar doğa yok edebiliyor bunları, öğütebiliyor. Doğaya bir zararı yok bunların ama diğer çöplerin yok edilmesi mümkün dahi değil. İşte ülkemizi seven, vatansever, vatan, millet, Sakarya deniliyor ya. Bu aslında aşağılayıcı bir cümle değil ama işte o kişiler en çok vatan kelimesini, milliyetçi kelimesini kullanan kişiler oluyor genelde. Onu ben parmak basmak istedim. Arkeologlar bizi çok medeni bir ulus veya medeniyet yaşamış, çok yüksek düzeyli bir medeniyet yaşamış olarak tasavvur edeceklerdir. Siz de aynı fikirde misiniz? Yasak kardeşim deyince biz bu kurallara uymuyoruz. Halk olarak, ulus olarak, artık ulus muyuz, halk mıyız onu da bilemeyeceğim ama bakın görüyorsunuz. Kural koyuyoruz gene uymuyoruz. Vatan diyoruz gene uymuyoruz. Demek ki biz haklıyız çünkü gelecek neslin arkeologları bize bu yönde teşhis koyacaklar. Diyecekler ki çok medeni bir milletmiş bunlar. Bakın kutsal tapınakları bir yerdeymiş ama bunun neredeymiş? Yalnız tapınağımızı bulamayacaklar. Büyük bir bina bulamayacaklar bu yolun sonunda, başında tahmin edecekler. Şu kompleksler olabilir mi diyecekler bu evler için veya geriden geldiğimiz sanayi dükkanları için. Bunların dini inancı neymiş diye belki sorgulayacaklar, tahminlerde bulunacaklar. Herhalde sanayide değişik tanrıları varmış bunların diyecekler. Çünkü sanayi dükkanlarını görecekler, bakacaklar. Bunlar herhalde putlara tapıyorlarmış. Ahşap putlara tapanlar da varmış. Değişik değişik metalden putlara tapanlar varmış vesaire deyip hayal güçlerini güçlendirecekler.
Ülkemi ben çok seviyorum. Sizleri de çok seviyorum. Umarım bu video sizlere yararlı olabilmiştir. Bir sonraki videomda görüşelim diyorum. Umarım böyle videolarımı beğenirsiniz ve ben de sizlere bununla benzer videolar hazırlarım. Beğeniyorsanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz arkadaşlar. Sonraki videomda görüşelim. Takipte kalın, esen kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.